Narin Güran ailesinden suç duyurusu, itibarımız zedelendi. Diyarbakır'da öldürülen Narin Güran ailesi tarafından yapılan açıklamada kızlarının cinayetine ilişkin yanlış paylaşımlar ve haberler yapan gazeteciler ve sosyal medya fenomenleri hakkında suç duyurusunda bulunduğunu bildirildi. Merkez Bağlar ilçesindeki bağlı Kırsal Tavşantepe mahallesindeki yirmi bir Ağustos günü kaybolmasının ardından cansız bedeni on dokuz gün sonra arama çalışmaları sonucunda sekiz Eylül günü dere kenarında bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cinayetine ilişkin inceleme ve soruşturma sürüyor. Aralarında annesi, ağabeyi, amcaları ve yakınlarının da bulunduğu on iki kişinin tutuklu olduğu Narin'in cinayetine ilişkin yapılan haber, haberler ve sosyal medyadaki paylaşımlara ilişkin Güran ailesi tarafından yazılı açıklama yapıldı. altı Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yazı bazı yayın organlarında ve sosyal medya ortamında Narin Güran'ın baba evinde öldürüldüğü kesinleşti. Haberlerinin yayın, yayımlanması üzerine kamuoyunun bilgilendirilmesi amacıyla açıklama yapıl-, yaptıklarını bildiren Güran ailesi, öldürülen Narin'in katil veya katillerinin bulunarak en yüksek ceza ile cezalandırılması ve adaletin tecellisinin ö-, öncelikli amaçları olduğu vurgulandı. Açıklamada kızları Narin'in menfur bir hadise sonucu kaybetmenin derin üzüntüsü ve yanı yası içerisindeyken sosyal medya ve basın aracılığıyla hiçbir te- temele dayanmayan tamamen gerçek dışı yayınların yapıldığı, başta kadınlar olmak üzere ailenin onuruna yönelik saldırıların yapıldığı ifadelerinin yer aldığı açıklamada, ailemizin yaşadığı derin ve tarif edilemez acı görmezden gelinerek bazı sosyal medya fenomenlerin takipçi ve izlenme sayısını arttırma ve bir gazetecinin ise bu acı olay üzerinden popüler olma hevesi ile insafsızca gerçek dışı haberler üretmeye ve yaymaya devam ettiği tespit edilmiş olup bu kişiler hakkında gerekli suç duyurusunda bulunmuştur denildi.
Saldırılar telafisi mümkün olmayan mağduriyet oluşturmuştur. Yazılı, görsel basın ve sosyal medya aracılığıyla kişilerin şeref ve haysiyetine yönelik yapılan saldırıların telafisi mümkün olmayan mağduriyet oluşturduğu ifadelerinin yer aldığı açıklamada şunlar kaydedildi. Ailemiz dahil toplam toplum vicdanının tatmini ve adaletin tecellisi için Narin kızımızın kim veya kimler tarafından öldürüldüğü, neden öldürüldüğü sorularının şüpheye yer bırakılmayacak şekilde somut delillerle açıklığa kavuşturulması ve olayın fail veya faillerin en ağır şekilde cezalandırılması gerektiği kuşkusuzdur. Narin kızımızın katledilmesi nedeniyle ailemizin yaşadığı acıya ortak olan Narin'i tıpkı kendi kızları gibi benimseyip acısını yüreğinde yaşayan ve soruşturmayı takip eden iyi niyetle olayın aydınlatılması için fikir beyan eden herkese şükranlarımızı sunarız. Somut delile dayanmayan ön yargılarla birilerinin peşinden suçlu ilan etme ve hakaret içerikli ölçüsüz ifadelerin sürekli kullanıldığını, sosyal medya ve basın aracılığıyla soruşturma dosyasının yönlendirilmeye çalışıldığı, delilsiz soyut senaryoların üretildiği gözlemlenmiştir. Çocuğun çocuğunu kaybeden bir ailenin acısına ilaveten acımasız bir şekilde kirli bilgilerle yazılı, görsel basın ve sosyal medya aracılığıyla kişilerin şeref ve haysiyetine yönelik yapılan saldırılar telafisi mümkün olmayan mağduriyet oluşturmuş. Masumiyet karinesi gereğince suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz İlkesinin hatırlatıldığı açıklamada bağımsız yargının kuracağı kesin hükme kadar kişilerin lekelenmeme hakkına saygı duyulması, ön yargılarla suçlu ilan edilememesi, şeref ve haysiyetine yönelik saldırılardan kaçınılması gerekmektedir. altı Ekim iki bin yirmi dört tarihli Narin Güran baba evinde öldürüldüğü kesinleşti. D N A incelemesi ve daraltılmış H T S kayıtlarına ilişkin raporun soruşturma dosyasına geldiği, Şeklindeki haberlerin gerçek dışı olduğu Cumhuriyet Başsavcılığı ile avukat avukatlarımız arasında gerçekleşen görüşmede yetkililer tarafından ifade edilmiştir. Dezenformasyonun önlenmesi için Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına avukatlarımız aracılığıyla yaptığımız başvuruda kamuoyunun yetkili makamlar tarafından bilgilendirilmesi hususundaki talebimize olumlu yanıt vermesi beklentimiz ile doğrudan yetkili makamlar tarafından yapılmamış dayanaksız haber ve paylaşımlara itibar edilmemesini kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Evet. Bu da Narin Güran'ın ailesinden gelen açıklama arkadaşlar.